Elinize sağlık.
Fatime, Oğuzhan?
Ben sosunu çok az buldum. Sosu bu kadar bence az olmamalı ve daha soğuk olmalı. Sosu daha e, işte benim sos suyumu beğenmediniz.
Sizin gibi su mu doldursaydım içine? Ya da çikolata mı rendeleseydim acaba?
Ben de çikolatanızın az olduğunu söylüyorum ve e, sosunuzun daha soğuk olması gerektiğini söylüyorum. E, daha güzel olurdu, daha lezzetli olurdu.
Valla e, patiserilerde çikolata bu şekilde ılık sunulur.
Teşekkür ederim. Beğenmedim.
Eğer siz ucuz bir profiterol yiyorsanız kakaolu sosu üstüne basarlar böyle kiloyla. Ha, siz öyle yerler yerdiyseniz bilemeyeceğim.
Yorumumu yaptım, bu kadar. Yorumumu yaptım, bu kadar.
Ee, ucuz profiteroller çok soslu ve kakao soslu olur.
Çok kaliteli, pahalı bir profiterol yapmışsın.
Bu hakiki Belçika çikolatası.
Teşekkür ederim.
Evet, hakiki Belçika çikolatasıyla yaptım.
Oo, kıymışız paraya.
Sosunu da kendim yaptım.
Evet, e, tatlımızı da yedik. yüz bin T L'lik e, büyük finalden önce son açık oylama için hazırız. Buyursun efendim.
Şöyle içli köftem olmamıştı. Onun dışında bakıldığında yani e, pilavımın baharatını fazla bulduklarını söylediler ama iç pilavı ben daha önce de öyle yaptım ve beğenilmişti. Hep de böyle yapıyorum çünkü iç pilav biraz baharatlı olur. Sadece salatamın içinden çıkan ceviz kabukları ve e, içli köftem için düşünürsek yani yedi bekliyorum. E, altını ya da üstünü beklemiyorum. Yani sekiz bile olabilir ama vermeyeceklerdir. Ama bence menümün mantıklı hak ettiği puanı yedi.
Evet, yüz bin T L'lik haftada geldik son açık oylamaya. Heyecan dorukta, birazdan da yılbaşı haftasına özel yüz bin T L'yi sahibine teslim edeceğiz. Ama ondan evvel son yarışmacımız Selin'di. Üzerini değiştirememişti ama menüsü tamdı. E, tadamadığımız bir ürünü olmadı, eksik bir ürün olmadı. Servis sürelerini de aşmadığına göre ne yapıyoruz? E, çok şükür haftayı eksiksiz olarak kapatıyoruz. Yine üç ila on arasında bir oylama yapıyoruz sevgili yarışmacılar. Buyursunlar, açabilirsiniz tahtalarınızı, kalemlerinizi. Her zaman olduğu gibi ben menüyü hatırlatayım. Tatlı bal kabağı çorbasıyla başladık son günümüze. Ara yemek olarak içli köfte, yanında ise Ege usulü kuru cacık vardı. Ana yemeğimiz hindiydi, e, soslu. Yanında iç pilavı vardı, bademli, üzümlü. Salatası keçi peynirli yeşil Akdeniz yeşilliği salatasıydı. Son olarak da çikolatalı profiterolle bugünü ve haftayı kapatmış olduk. Sizler de tahtalarınızı kapattınız. Görüyorum fakat tekrar açmak isteyen var mı? Yani daha doğrusu puanını değiştirmek isteyen var mı?
Hayır.
Hayır. Sizler?
Yok.
Hanımlar, beyler. Herkes emin. Peki o zaman sana döneyim Selin. Kaç puan bekliyorsun yemeklerine?
Kaç puan bekliyorum? Şöyle Zuhal Hanım, zaten ara yemeğimdeki içli köfteyi ben kendim de kabul ettim.
Evet.
Ee, olmadı yani, sadece eksik menüye girmesin diye yapmak istedim.
Maalesef, maalesef.
Çorbanızı kabul ettiniz, salatanızı kabul ettiniz. Hepsi kabul.
Hayır.
Evet.
Ee, Zuhal Hanım bana soru sordu. Niye üstünüze alınıyorsunuz? Sıranız gelince konuşun bence. Biraz saygılı olun. Ee, onun dışında çorbam gayet güzeldi. Bence hiçbir sorunu yoktu.
Tamam, kaç puan versinler sence?
En düşük yedi sekiz bekliyorum.
Vermeliler. En düşük yedi sekiz bekliyor. Üstü de fena olmaz diyor. Evet, son açık oylama Fatime'nin e, puanıyla başlıyor.
Evet Fatime, aç ve yüksek sesle söyle canım.
Altı.
Altı mı?
Altı.
Evet.
Dün hiçbir şey beğenmediniz, altı verdiniz. Bugün tatlıyı beğendiniz. Etimi beğendiniz.
Beğenmedim. Dün bayağı beğendim.
Beğenmediniz mi? Çorbama iyi yorumlar yaptınız. Altı mı?
Sizin çorbanızı
Siz altıyı
Oğuzhan Bey ne
beğenmedim ki.
eleştiriyor musunuz?
yaptınız? Evet
Bir saniye olsun.
Sizin
eleştiriyorum.
Siz şu anda
çorbanızı
Sizin menünüze
altıyı eleştiriyor musunuz?
beğenmedim ki.
göre eleştiriyorum, evet.
Bir saniye olsun.
Sizin çorbanızı beğenmedim ki. Kim dedim?
Beğenmedin mi?
Şu an altıyı beğenmiyorsunuz.
Güzel iyi yorumlar yaptınız çorbama.
Yok, ben e, beğendim diye bir şey söylemedim.
Kıvamı
Yok, kıvam güzel
Dedim kıvamı
falan güzel dedi.
dediniz, lezzeti güzel dediniz.
güzeldi ama dedim tadı daha tatlı bekliyordum.
Ee?
Yani öyle.
Vallahi Oğuzhan Bey bir şey yapmış, yanına çekmiş Fatih Hanım, net.
Hanımefendi size fazla bile verdi.
Sizi dün kim yanına
Niye, niye?
Çorbanız olmamıştı,
çekmişti?
Neyim olmadı ya?
salatanız olmamıştı, içli köfte olmadı.
Gayet
Durun yani
Hiçbir şey olmadı.
sadece içli köftem
kaynadınız.
Altı zaten fazla
olmamıştı.
Oğuzhan Bey, Oğuzhan Bey'den
bile. Siz ne anlatıyorsunuz ya?
Sadece içli
üç
Bir saniye.
köftem olmamıştı.
bekliyordunuz. Neden ben Oğuzhan Bey'in yanına çekmiş olabilirim?
Oğuzhan Bey bana tavırlı olduğu için üç bekliyorum. Ben yemeklerimin hak ettiği puandan bahsediyorum. Duymuyorsanız bir kulaklarınızı yıkattırın isterseniz.
Bakalım Safiye'den kaç puan geliyor şimdi? Evet Safiye, senin de puanını öğrenelim lütfen canım.
Sekiz. İsterdim ki on vereyim.
Ya kapatın ya. Siz evinize
Yani
Niye?
gider misiniz? Siz çıkın
var ya.
Niye?
Aa,
isterseniz ya.
Haksız
Niye?
Oğuzhan
puan mı?
Ya böyle saçma.
lütfen.
Hakkaniyetle
Ama lütfen.
Ne
Niye nereye
puan verdiğim
Ama bu
alaka?
gidiyor?
için mi?
Neyi beğendin ablam?
kamera şakası mı siz?
Benim puanıma karışamazsın.
Ben bu şu anda yani. Ya karışmıyorum.
Niye bu kadar fazla
Sizin olsun.
Karışıyorsun.
söylüyorsunuz ya?
Sizin olsun.
Benim değil,
Karışmıyorum.
Onun değil, şey Selin'in artık o puan.
puan onun hakkı.
Güle güle kullan sen de. Al,
Karışamazsın.
Kullanın.
al tahtayı da verin.
Gönlüm isterdi ki on verseydim.
Hakkaniyetli olduğu için hazmedemiyorsunuz.
Tahtayı veremiyoruz, lazım.
Keşke ben de yapabilseydim de daha böyle ağır
Ya böyle bir
Peki.
Yani e,
adaletsizlik,
kapatabilseydim.
o da
böyle bir
Gerçekten.
e, ara
böyle bir yılbaşı
Tutarsız Safiye Hanım.
ara sıcağın, ben yorum
masasında böyle bir
Her hafta bir tane
yapıyorum şu
adaletsizlik,
böyle çıkıyor.
anda.
böyle bir şey olamaz. Bu kadar söylüyorum.
Oluyor, ne yazık ki oluyor adaletsizlik.
Bir saniye.
Yaptın zaten, evet
Bir saniye.
Ben
oluyor.
Bir saniye.
yapmıyorum.
Emre her hafta böyle ne çık?
E,
Her hafta bir tane böyle çıkıyor.
Evet.
niye?
Ne çıkıyor Emre Bey?
Çorbayı beğenmedin, pilavı beğenmedin,
Bir saniye.
Pardon, ne zaman çorbayı,
içli köfteyi
Çorbayı beğendi.
pardon, çorbayı beğendim.
beğenmedin, içli köfteyi beğenmedin.
Önce sen bir hafızanı yokla.
Tamam, hadi çorbayı beğendin.
Çorbayı ara sıcağını beğenmedim.
Tamam, baş ara sıcağını beğenmedin.
Ana, ana yemeğini beğendim.
Pilavı beğenmedin, baharatı çok olmuş, tatlı olmuş dedin.
Hayır, tarçını çok olmuş dedim.
Bir
Hayır kimi?
Kıvamı pişmesi güzel dedim.
saniye. Dur dur. Tam olarak zaten içli köfteyi kimse beğenmedi canım.
Ara sıcağını beğenmedim.
İçli köfteyi beğenmedin.
Evet.
E, pilavı beğenmedin.
Pilavı beğendim.
Salataya yorum yapmıyorum,
Pilavı
Tarçını
hazır dedi.
Ha, pardon pardon.
yoğun dedim.
Tamam, neyi beğenmedin başka?
Tar yani neyi beğenmedim?
Yani neden kırdın daha doğrusu iki puan? Hani on verseydim dedin ya.
Yani e, hazır e, narı bile e, şey yapmış.
Ha, salataya vermedin mi puan?
Hazır almışsın. Salatayı pek e, işte sosu güzeldi ama hazır ürün kullanmışsın. Ara sıcağını beğenmedim. İki puanımı ondan kırdım.
Ha, ara sıcaktan kırdın bir tek.
Ara sıcakla yani e, salatada
Teşekkür ederim.
Peki. Evet, zaten yedi sekiz ve üzeri bekliyorum demişti.
Üzeri değil. Yani maksimum sekiz.
Ha, maksimum. Okey, peki. Bakalım Emre'den kaç puan gelecek?
Ara yemeğim olmadı.
Evet Emre, senin de puanını öğrenmek istiyoruz.
Açayım mı?
E, aç artık üç vakte kadar.
Daha bir bomba geliyor. Ben beş veriyorum.
Aa,
E, doğru bir puan bu arada.
Ne oldu? Siz de
Teşekkür ederim. Ben de
Yani.
Oğuzhan Bey'in yanına mı yanaştınız?
Yo, Oğuzhan Bey'in yanına
beş mi?
Vallahi ben
Şimdi ben
yanaşma
hiçbir şey demiyorum
haksızlık yaptım,
Siz dün kimi
arkadaşlar.
haklılık
düşünüp dört
Sizin ya...
yaptınız.
vermiştiniz?
O bana saygısızlık yaptığı için ben ona dört verdim.
Tamam, siz de bana saygısızlık yaptınız bugün.
Ben sana saygısızlık yaptım ya.
İzlediğimizde göreceğiz yaptığınız saygısızlıkları.
Ben size hiç mi saygısızlık yapmadım?
Pilavınız zaten olmadığını söylemiştim.
Ha, olmamıştı pilava.
Bir tek tatlınızı beğendim. Salatanız zaten hazırdı.
Hı hı.
Dişimden oluyordum. Onu geçtim.
Evet, altı buçuk kilo hindiyi pişirdiğim için zorunuza gitmiştir. Haklısınız. İstediğiniz kadar puan kesebilirsiniz, vermeyebilirsiniz.
Vallahi benim değil, sizin zorunuza. Her yemekte bahanede parmağım kesik.
Zaten ben hak ettiysem
Adamın menüsünü gömdün gömdün. Dört verdin.
size ne
Niye?
Herhalde konuşmuyorum.
oluyor? Size ne oluyor?
Gıcıklık olsun diye verdim. E ben de sana verdim.
Öyle mi? Ha, ben ona
Ben de sana verdim.
Peki.
gıcıklık yaptığım için sen bana. Tamam.
Hayır, ben sonuçta...
Evet.
İnşallah bu gece rahat uyursun.
Evet, bakalım Oğuzhan'dan kaç puan gelecek son olarak. Bu haftanın da yüz bin T L'lik yılbaşı haftasında son puan olacak. Evet, son puan da senden gelsin Oğuzhan.
Ben kendisine beş verdim. Ee, evet hemen açıklıyorum.
Kapatabilirsin. Vallahi bravo.
Hemen açıklıyorum. Ee, ben buraya e, dediğim gibi rekabetli yarışmalarla e, yarışmaya geldim. Rekabetsiz bir masa vardı dün. E, kendiniz bana dört verdiniz diye dört vermedim size. beşi olması gerektiği için verdim.
Beş benim e, masamın hak ettiği puan kesinlikle değildi.
Çorbanızı beğenmedim, içli köftenizi beğenmedim. Salatanız ceviz çıktı, dişim kırılıyordu. Tatlınızın sosu azdı. E, hindiniz pişmişti.
Valla bence burada bir üçlü bir muhalefet var, tamam
iki puanı verdim.
Vallahi
E, bu
mı?
kimse kimseye
arada şunu da eklemek
Benim masam
muhalefet olmadı.
istiyorum.
kesinlikle beşlik değildi. Ben bunu
Bu arada şunu eklemek
O zaman hep
hakaret olarak sayıyorum.
istiyorum.
birlikte
Tamam mı?
Ben e, ben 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 bir şey daha eklemek
hanımefendiye dört verdik. Dörtlü muhalefet mi yapmıştık?
Hanımefendi
bitirebilir miyim ama?
Peki, büyük
keşke yapsaydı daha
Ama
final lütfen.
yüksek verseydi
bitirebilir miyim? Ama
Bir saniye,
yanlış.
bitirebilir miyim?
bir saniye. Son bir cümle lütfen.
Tamam.
Çok sarktık.
Emre Bey'e de eklemek istiyorum. Emre Bey de hafta başında ilk bir yarışmacı olduğu için unutuldu bu masada. O da zaten bütün puanlarını gidişata göre, nabza göre kendi menüsünü koruyarak verdi. Bunu da eklemek istiyorum.
Peki.
Puanım bu. Teşekkürler.
Ben herkese altı verdim. Kusura bakmayın yani.
<clears throat>
Peki.
Ben menümü korumadım.
Anlaşılan o ki yüz bin T L'lik büyük finalde konuşulacak şey var. Buyursunlar efendim, yüz bin T L sahibiyle buluşuyor.